Senden dileğim şu. Görüyorsun, bittim, tükendim. Artık dayanamıyorum. Ey Tanrım, sefaletimi görüyorsun ve ona bir son vereceksin. Görüntüsü beni nasıl da her yerde izliyor. Lotte gece gündüz bütün ruhumu kaplıyor. Dünya her yerde aynı. Çabalıyor ve çalışıyoruz. Karşılığında da ücretimizi alıyoruz ve seviniyoruz. Ama bundan bana ne? Ben yalnızca senin olduğun yerde huzur bulabilirim. Yalnızca senin huzurunda acı çekmek ve sevinmek isterim. Ey göklerdeki babam, gelsen beni kovar mısın? Topluluğun içinde ondan söz edildiği zamanlardaki halimin gülünçlüğünü görmelisiniz. Üstelik de onun hoşuma gidip gitmediğini sordukları oluyor. Hoşa gitmek. Bu sözcükten ölesiye nefret ediyorum. Lotte ve yalnızca hoşa gitmek. Öyle biri olabilir mi? Lotte kimin aklını başından almaz? Kimin tüm duyumsallığını kaplamaz ki? Hoşa gitmek. Giriş odasında iki ila on bir yaşları arasında altı çocuk, yalın elbiseli bir kızın etrafında toplanmışlardı. Önemsiz bir iltifatta bulundum. Ruhumun bütün dikkati onun endamı, ses tonu ve tavrına yoğunlaşmıştı. Söylediği her şey o kadar kişilikliydi ki, ağzından çıkan her sözcükle birlikte ruhunun yeni bir alımlığı yüzünde ifade buluyordu.